Ay YouTube, merhaba arkadaşlar. Bugün The Forest çekiyoruz.
Bugün Forest'ta maceraya atılıyoruz.
Yardırıyoruz ya. Aynen. Ne yapalım kanka, ilk sen gir.
İlk bölüm ilk ben gireyim tabii.
Arkamdan geliyorum biraz.
Cesaretli insanlar, cesaretli insanlar önden başlar.
<laughs>
Aslan parçası. Hadi gel bakayım.
Dur bir geliyorum. Seni yalnız bırakma.
Shift'e basarak in ki hı- hızlıca in kanka. Ben hızlı ineceğim şimdi shift'e basarak.
Oğlum oyun bir yerde takıldı lan bende.
Bende de öyle oldu. Oha, yukarıda bir şey mi var lan? Kanka ne yapıyorsun? Aşağıda ateş var. Oha, yamyam var.
Kanka nasıl?
Bir dakika.
Dur ölmeyelim ha.
Aşağıda yamyam var. Bir dakika. Kanka. Ha oğlum, yukarı doğru tırman. Oha, hepsi orada lan. Kanka yukarı doğru tırman.
Kanka biz
Ben şimdi üstümde sıcak kıyafetleri var. Ben bir normal kıyafet alayım öyle geleyim.
Kanka bir şey diyeyim mi? Biz zorda başladık ya, bayağı sikecekler bizi ha.
<laughs> Sikseler bari. Sikmeseler bari.
Ya ben öleceğim kesin de.
Ya benim hiç hem açlık var hem enerji yok. Onları hemen iki dakikada halletmem gerekiyor. Ondan sonra kıyafetim... Oha, akşam olmuş.
Oğlum ne oldu lan?
Oğlum bu oyun salak mı lan? Yuh lan.
Eh.
Hemen bir şeyler atıştıralım.
Kanka ben de vardı hileyi yazdım ama sıkıntı olmaz herhalde ya izleyenler için.
İçelim.
Yani yazmak
Yok ya. Zaten biz zaten aşağıda katanayı verecek galiba. Mesela biz de katanayla başlamışız.
aynen.
Bir şey fark etmiyor ki.
Ee, dur. Eğer açsan kanka şuraya bir şey yakalım.
Yok yok, ben yedim. Oh ananı s- Amına kodum çocuğu.
Zombi geldi kanka, halletsene amına koyayım bunu.
Bunu s-
Oğlum dur bana saldırmasın da. Kanka gül çalışık değil mi şu an? Taş yetmiyor şöyle. Ne atayım kanka, istediğin var mı?
Aga ben çikolata atıştırdım ya. Sen kendin için bir şeyler at.
Hı, ben ben de atıştırdım da. Ama ana sikeyim, ateşin ateşin üzerinden geçiyordum neyse.
O zaman gel aşağı inelim ya. Hiç beklemeyelim. Gençleri de bekletmeyelim. Arkada ne var lan? Tamam hadi atla.
Ben geldim kanka. Aşağı inince ne yapacağız acaba?
Ama aşağı aşağıda büyük bir şey var.
Oğlum oyun bir takıldı gördün mü?
Kanka o bende de oluyor ya. O sorun herhalde, anlamadım ki.
Mağaraya hiç girmedik ha.
Bir an takılıyor. Aynen. Bir an takılıyor, ondan sonra şey oluyor.
Oğlum mağaraya girince F P S düzeldi lan.
Çünkü mağara kanka. Oğlum ne oluyor lan? Biri saldırdı mı lan bana?
Kanka.
Aa bebekler var lan burada. Piçlere bak. Öldüreyim mi? Ananı sikim. Saldırmayın lan. Oğlum. Ma aman kodumun piçleri.
Geldim kanka. Kanka götten bacak geldi.
Aa götten bacak var burada. Ay.
Oğlum dur, enerjim yok lan.
Kanka bunun memeleri falan gözüküyor oğlum. Ban yemeyek.
Yok yok. Acaba ben ok atıyorum sende.
Geçmiş olsun. Ben patlattım.
Tamam.
Ya. Oh ölmemiş.
Kanka nereye patlattın?
Ölmemiş lan.
Ben de sana uzaktan destek veriyorum. Patladı mı şimdi? Kanka C beşim bitmedi mi?
Bitti.
Motorlu testereyi aç istiyorsan ölmem için.
Hop öldürdük.
Tamam.
Şimdi ben bu piçleri öldürmem mi? Aman
Hacı şu küçük bebeleri öldürelim ya. Dur zaten gitti.
oğlum doğmasın büyümesin bunlar ya. Oha oğlum hangi birini öldüreceksin lan?
Ananı sikeyim. Oğlum bunlar ölüdür herhalde ya. Kanka yerimizi belli etmek için biz nereden geldik? Şuraya bir tane bir ne yapabiliriz? Bayrak asabiliriz ama
Ateş yok ya oraya.
oğlum yanımızda hiçbir şey yok ya. Ne yapalım?
Kanka ben şu orospu çocuk bir dakika.
Kanka şuraya koydum da malzeme yok amına koyayım.
Aga kaç buradan.
Ne yapıyorsun lan? Dur be.
Piçleri patlatıyorum kanka.
Kanka malzemen varsa koy da.
Şuna bak büyümüş.
Odun için ne yapabiliriz?
Bilmem.
Düşünürüm, düşünürüm, düşünüyorum.
Aga bu ult hack atacaksın ya da boş ver bir şey yapmayacaksın.
Dur bir açtım, ne olacak? Ekleyeyim mi? Bakayım. Tamam, ekleyebiliyorum. Şunu ekleyeyim, kapatacağım. Şimdi nasıl kapatıyorduk? Build ek off.
Ne sevmek ne sevilmek, senle ağlayıp gülmek, senin hasretin bitecek.
Açtım kapattım kanka. İpin bir yerini belirleyelim.
Lay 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 lay.
Tamam, ip burada.
He?
İlk ne yapalım kanka şimdi?
Komutan Logor. Bir ışık görüyorum efendim. Go go go.
Dur bir kanka, ben ufak bir şey daha bakacağım.
Oğlum oha bunları şunu üstünden basarak mı geçeceğiz lan? Dur o zaman geçerken zıplayayım ama. Amına koydum. Amına.
Kanka bunlar ölü ölü.
Kanka olsun yakalım.
Envanter hilesini kapatamıyoruz mu ya?
Kapanmıyor.
Neyse onu bir dahaki video girişinde hallederiz. Lazım olanları alırız. Çünkü katana kılıcı bulmak
Geliyorsun değil mi?
Arkandayım hemen. Oh. Fişek bol, her yere şey ata ata gidiyorsun önümüzü aydınlatmak için çakal.
Kanka hem önümüzü aydınlatmak için bir de hem de ne çıkarsa diye, ne çıkacak karşımıza diye.
Aynen şu an bir boka girdik ama.
Oba.
Ha. Kanka sanki bu mağarayı hatırlıyorum bir yerden ha.
Mağara, diğer mağaraya geçiyoruz. Biz bir yerden girmiştik bu mağaraya.
Aynen aynen. Buraya bayrak koyalım mı?
Kanka buraya bir tane aynen bayrak koyalım, ben de onu diyecektim.
Yoksa var ya sıçarız abi, biliyor musun?
Hem de ne lan, foşur foşur ama.
Ben vallahi çıkamazsam bu mağaradan alt F dört çekerim hacı.
Valla ben de çekerim. Çünkü çok iğrenç bir şey yani çıkamam.
Ya çıkamayınca bir de kafayı yiyorsun.
Koydun mu aga bayrağı?
Senle bir kere bir mağaraya girdik de çıkamadık ya.
He, C beş patlatıp duruyorduk.
Çubuk işaret var kanka, bu değil mi?
Aynen.
Bende malzemesi varmış. Burayı mavi bayrak yapıyorum burayı. Tamam. Hacı ceviz ikram edeyim mi sana?
Ne?
Ceviz istiyor mu?
Ne cevizi oğlum, oyundayız ama.
<laughs>
Aga ben bir tane şey alabilir miyim şuradan hemen? Aldım.
Kanka eline fener al ya.
Alırız şimdi biraz. Oğlum aşağıda ne oluyor lan?
Kanka geldiğimiz
Aga Deniz, ben demiştim buraya geldik. Bekle bekle gösterme.
burada da deniz var. Oo.
<laughs> Çok komik. Aman kodum çocuk.
Gel hacı buradan. Biz buralardan gitmiştik ha. Bu mağara mıydı acaba kaybolduğumuz mağara lan? Hatırlıyor musun böyle denizler vardı. Gıcık etmişti bizi.
Ha denizden falan gitmiştik.
Gel hacı yanıma.
Kanka neredesin lan?
Gel buradayım. Oğlum
Ka- yanlış yerden gittin oğlum.
denize girmeyelim diye kankam.
Ha pardon.
Ya.
Aga kafa tasları. Vallahi buradan gittik.
Aynen aynen. Gel buraya gel. Önümü de göremiyorum ya. Vurma lan.
Oha.
Lan vursana. Ha.
Oğlum benim nerede katana lan?
Ya fenerin ağzıyla vuracağım şimdi amına koyayım var ya.
Buna koydum. Oğlum dayak yiyorum lan.
Nasıl kanka?
Ölmüyor.
Tabancayla sıktım. Öldü, öldü mü? Ölmedi amına koyayım.
Ölmedi mi? Yuh lan.
Ya öldürmüşsün. Ya elime tabanca aldım ya. Tabanca.
Kanka bak burada mum var şimdi. Buradan gidilmiyor büyük ihtimalle. Buradan sanki...
Aynen.
Aynen orada yol yok.
Aga burada yol yok mu? Kanka burada yol var.
Hayır öbür tarafta yoktu.
Ha.
Kanka bu sağa giden yol da var. Gel be. Oğlum bak.
Sikeceğim labirent.
Burayı karıştırmayalım ha.
He?
Burayı karıştırmayalım.
O zaman oraya bir bayrak koy.
Burası da sarı kanka çünkü buraya geldiğimizde sağdan gideceğiz. Burası da başka bir yol kanka. İstiyorsan gel bir üstü keşfedelim. Oğlum ilk geldiğimiz yere mi geldik lan?
Bence alttan girelim. Üste geri dönelim.
Buradan geçmiştik sanki.
Oğlum,
Yok geçmedik.
oğlum yarım adam var lan. Oha Omrili'ye bak. Oğlum vida gibi lan.
Hay amına.
Aa aşağıda bir şey var. Görmemiz gereken diyor. Ya dur. Aman.
Dur çikolatayı alalım. Aa elime kanka oyuncak
Kanka çocuğun robotunu bulduk. Bulduk amına koyayım.
oyuncak oyuncak kafası buldum işte.
Çocuğun robot. Oğlum.
Kanka şimdi burada ikiye giden bir yol var. Heh.
Hay sikim hep iki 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 bu ama.
Ya oğlum biz bir yerde takılmış.
Nereye gideceğiz?
Valla soldan devam ettik. Soldan gidebiliriz.
Gel buradan devam edelim.
Bunu da yeşil koydum.
Aa burada yamyamlar var. Aa üç tane var. Aga. Dur dur bekle.
Vuramadım lan. Kanka vuruyorlar sana. Aa vurdum. Sırtından vurdum. Kanka sana vurdum herhalde. Ya. En iyisi ne biliyor musun? Ok yay. Yay ve ok. Lan. Vuramadım. Oğlum şu buga mı girdi? Öldü mü bu? Ölmüş lan bu.
Ya durmuyor ki orospu çocuğu. He. Ya gel ya devam et.
Ya kafayı yemiş gibi ha.
Kanka şimdi bir kafayı toparlayalım. Buradan geldik.
Oğlum bu ne ya? Bunlar kan sıçmış ya. Gel.
Şöyle bakıyorum kanka. Fener'in gücü bitti lan. Bekle kanka.
Oba. Ya bileydim böyle olacağını.
Ne oldu hacı?
Bak burası neresi? Hemen şu şeyi giy.
Ama benim fenerim yanıyor mu yanmıyor mu? Hacı karar senin.
Bundan giy aga.
Giriyor muyuz?
Gireceğiz. Oğlum bu çok güçlü. Oğlum bunun feneri çok güçlü ha.
Ben giydim hacı. Giymiş.
Giydin mi? Atla. Ya Allah.
Dur lan buraya bayrak koyak mı?
Kanka çıkarız. Tam koy istersen.
Buraya da mor koydum. Allah giriyorum. Girdik. Kanka hatırlıyor mu lan burayı?
Gir aga gir. Kanka buradan biz nereye gidiyorduk lan?
Hatırladın mı hacı burayı?
Bu bizim girdiğimiz yer değil mi?
Evet. Hatta bu mağarada kaybolduk aman koyayım biz.
La bu mağaradan bir yerden çıkış vardı ya burada bir yerlerde.
Kanka yol var mı görebiliyor musun? Oğlum yol yok lan.
Burası neresi?
Kanka bence geri döneceğiz ha, yol yok.
Emin misin?
Eminim kanka şurada bir daracık yer var ama buradan da geçilmiyor. Ya daldık geri çıkıyoruz. Üşümeye de başladım ben ha. Ölmesek iyi.
Ben de.
Oğlum bunun feneri kapanmasa iyi değil mi ya?
Bence çok kötü ya.
Ha işte feneri kapanmasa daha iyi olmaz mıydı?
Yani. Çünkü çok güçlü bir feneri var.
Hani güçlü ya. Çıkart. Çıkartma kanka.
Oba burası neresi?
Oğlum ben neden üşüyorum?
Aga yine denize giriyoruz galiba.
Hacı sen nereden gittin lan?
Kanka değişik bir yerdeyim.
Oğlum. Lan M T A'da biz yanlıyorduk. Biz ne ara buraya geldik anasını?
Kanka bir şey diyeyim mi? Bence çıkalım ha. İzleyenleri de sıkmayalım. Ne yapalım?
Bence de çıkalım.
Şimdi dur.
Direkt Windows'a çıkış yap.
Oyundan mı çıkar çıkış yapalım? <laughs> Bence biz normalde çıkmaya çalışsalar var ya çıkamayız buradan ha.
Ben o-
Neyse ama
İmkanı yok, çıkamayız.
devam ederiz ya. Burada YouTube'u sonlandırıyorum. Görüşürüz YouTube.